TWINKLISH Kids. It's twinkle time.
Sessiz bir bağda aç bir tilki dolaşıyor, yiyecek bir şeyler arıyordu. Bu, tilkinin yerine getirilemeyen arzusu ile nasıl başa çıktığının hikayesidir. Sıcak bir yaz gününde tilki asmadan sarkan bir grup olgun, sulu üzüm gördü. Onları gördüğünde ağzı sulandı. Onları almaya kararlı olan tilki, üzümleri yakalamaya çalışarak havaya sıçradı. Tekrar tekrar sıçradı ama üzümler ulaşamayacağı kadar yüksekteydi. Yorgun ve hayal kırıklığına uğramış tilki sonunda pes etti. Yürüyerek uzaklaştı ve kendi kendine mırıldandı. Bu üzümler zaten ekşi olmalı. Kendini teselli etmeye çalışsa da midesi guruldadı ve başka bir yerde yiyecek aramaya devam etti. Hikayenin ahlaki dersi, sahip olamayacağınız şeylerden nefret etmenin kolay olduğudur. Yenilgiyi kabul etmek yerine, insanlar genellikle başarısızlıklarını, ödülü ilk etapta istemediklerini iddia ederek rasyonalize ederler.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!